Evet, merhaba arkadaşlar. Değerli gençler. Epeydir size bir ders videosu çekemiyordum. Bugün 23 chapter'dan, yani modül 11 level 2 olan veya modül 13'teki B2 modülünün communication dediğimiz bölümünü burada bir genel olarak bakacağız. Tabii sistem, communication sistemi şöyle bir genel başlangıç olarak bakarsak şuradan seçelim bakalım.
In this unit, we will show you the communication systems of modern aircraft.
Modern uçaklar dediğimiz commercial, yani yolcu ve kargo taşıyan uçaklarda
We can divide the
bir kere
Systems for the
systems into
uçaktaki dahili
communication
inside and outside the aircraft are called the interphone and
konuşma dediğimiz, yani uçağın içinde ve bakım amaçlı ilk başta
The
passenger address
bunları
radio
systems.
dikkatimizi çekiyor.
Communication systems are called the VHF system, the HF system, the SATCOM system.
Yani interfon dediğimiz. İnterfon dahili görüşme. Yani işte flight interphone dediğimiz, kabin interfon
Finally, the
and two
dediğimiz,
ACARS are
systems
artı
used for accident investigation.
servis interfon dediğimiz.
These are the voice recorder and the emergency locator transmitter, or
Şimdi onları şöyle tek tek seçelim. Bize göstersin bakalım.
Now do this task
ELT in short. To get a brief introduction to
Evet. Bir sonraki adımda şöyle göreceğiz. Küçük küçük videolarımız var.
the interphone system allows communication between the cockpit and other areas of the aircraft, for example, for maintenance.
Bunlardan bir tanesi servis interfon. Uçağın dışında bir takım jacklarımız var. Yani kulaklığı bağladığımız. Tabii bakım amaçlı kullanılan. Dolayısıyla daha evvelki yıllarda çok rağbetli. Niye? O zamanlar işte cep telefonları yok. Talkie walkie dediğimiz onlar çok yaygın değil. Dolayısıyla bunlar bakımlarda tercih ediliyordu. Yani kokpitten uçağın dışındaki farklı yerlerde olan jacklarla bakım amaçlı görüşebiliyorduk. Ama şimdi hala bu sistem tabii ki var. Dediğimiz gibi sonuçta teknoloji ilerleyince daha pratik yollar bulabiliyoruz. Diğer biri servis interfonun haricinde flight interphone dediğimiz. Flight interphone kelime olarak flight nereden geliyor? Hani flight deyince uçuş anlamında düşünmeyin. Eskiden kokpitte dediğimiz, kokpit dediğimiz yere flight deck diyorlardı. Yani denizcilikten gelme bir terim. Dolayısıyla flight deck yani kokpit ekibinin kokpitte yaptığı görüşmeler. Dolayısıyla bu hem Telsiz haberleşme sistemi bunun içine dahil, flight interphone dediğimiz. Hem uçağın dışında işte external power receptacle'ın orada bir jack'ımız var. Flight interphone jack'ımız. İşte orada da konuşma imkanımız var. Ki bu genelde işte uçuşa hazırlanmış pushback için bekleyen bir uçakta uçağın dışında uçağa pushback yapmaya nezaret edecek olan kişiyle kokpit arasındaki görüşme için kullanıyoruz. Üçüncüsü de kabin interfon. Adından da anlaşılacağı gibi kabin interfon kabin ekibinin kendi aralarında görüşmeleri. Dolayısıyla işte uçağın işte wide body dediğimiz veya narrow body dediğimiz istasyon, kabin istasyonları da ilgili handsetler var. O handsetlerle kendi aralarında görüşebiliyorlar. Artı kabin interfon tabii ki kokpit ekibiyle de görüşme imkanı sağlıyor. Evet, gene dahili haberleşme sistemlerinden bir tanesi de passenger address. Ona bakalım.
The passenger address system allows the flight and cabin crew to give announcements to the passengers, for example for flight safety.
Passenger address gene adı üstünde passenger, yolcuya bilgilendirmek için yapılan duyurular veya anonslar da diyebiliriz. Bu duyurular tabii ki emniyet kuralları ve dolayısıyla uçakta uçuş veya uçuştan evvel veya uçuştan sonra yolcuların emniyetli bir şekilde uçabilmesi için zaman zaman kabin ekibindeki arkadaşlar onları anons yaparlar. Bu anons kabin içinde ve tuvaletlerde artı hostes istasyonlarında speakerlar var. Yani hoparlör dediğimiz oralardan duyulur. Genel olarak herkes bu konuşmaları duyar. Passenger address'i aynı zamanda kokpit ekibi de kullanır. O da kalktıktan sonra işte clean configuration dediğimiz uçak artık düz uçuşta geçti. Her şey düzgün bir şekilde gittiğinde o zaman kokpit ekibi uçuşla ilgili bir takım bilgiler verir. Yani işte şu saatte kalktık, işte gideceğimiz arrival dediğimiz ineceğimiz meydana lokal olarak şu saatte ineceğiz. İşte ineceğimiz meydan, ineceğimiz şehirdeki şu andaki sıcaklık şuradadır. İşte şu kadar yükseklikten uçuyoruz, şu kadar hızla uçuyoruz diye böyle genel bir uçuşla ilgili kokpit ekibinde bilgi verir. Onlar da passenger address'i kullanır. Uçağından başka bir uçağa veya uçakla ground dediğimiz veya ATC kuleleri dediğimiz harici haberleşme, <clears throat> affedersiniz, harici haberleşme sistemlerinden biri de Very High Frequency.
The VHF communication system allows communication via radio signals over a distance of up to 200 nautical miles, for example with air traffic control or other aircraft.
Very High Frequency dediğimiz mesafesi tabii çok uzun değil. 200 nautical mile dediğimiz mesafe. Dolayısıyla bu havalimanlarında kalkışta veya ineceğimiz zaman işte ATC kuleleriyle konuşmalar.
Veya gene ineceğimizde. Dolayısıyla kısa mesafeli görüşmeler için kullanılır. Veya bakım amaçlı da zaman zaman işte MCC dediğimiz Maintenance Control Center diye ifade ettiğimiz oradaki arkadaşlarla kokpit ekibi de tabii ki görüşebilir. Dolayısıyla bu sistem veri diye geçiyor ama verinin lafı sadece görüşme, ses kalitesinin çok iyi anlama geldiğini bize ifade eder. Yoksa veri demek mesafesi uzun anlamına gelmiyor. Uçaklarda 3 tane artık VHF sistemi var. Bunların antenleri işte gövde üstünde ön tarafta işte 1 numara, arka tarafta 3 numara, altta da yine şöyle hafif arkaya doğru 2 numara dediğimiz VHF sistemleri mevcuttur. Diğer bir haberleşme sistemimiz High Frequency.
The HF system allows communication over long distances because HF radio signals are reflected by the ionosphere of the Earth.
High Frequency V harfi yok bir önceki konuştuğumuzda. V'nin olmamasının sebebi VHF gibi çok net anlaşılabilir şekilde bir görüşme yapılamıyor. Bunun mesafesi işte kısa, orta veya uzun diyebiliyoruz. Tabii çok eskiden kullanılan bir haberleşme teknolojisiydi. Halen de var tabii ki, kullanılıyor. <clears throat> Ama biraz sıkıntılı. Niye? Atmosfer tabakalarımız var biliyorsunuz dünyanın etrafında. Onlardan bir tanesi iyonosfer tabakasını kullanıyor. Dolayısıyla anteni vertical stabilizer dediğimiz şu ön tarafta oluyor. Buradan ancak bu iyonosfer tabakasına çarparak bir yansıma metoduyla görüşme yapılabiliyor. Bu iyonosfer tabakasına çarpıyor. Oradan yansıma yeryüzüne. O yeryüzünden tekrar iyonosfer tabakasına. Dolayısıyla böyle zikzaklı bir şekilde radyo frekans iletişimi olduğu için ne yapıyor? Oralarda sesin kalitesi düşüyor. Tabii bunun görüşüldüğü zamanlar daha çok uygun olursa tabii, yani seçebilirsek, özellikle kuşluk vakti denen, yani sabaha karşı. Niye? İyonosfer tabakası, onlar da öyle düşünün, gece uyuyor gibi. İyonosfer tabakası gün ışığı olmadığı için dünyaya daha çok yaklaşıyor. Yaklaştığı zaman hem mesafe hem de daha net anlaşılabilir şekilde görüşme oluyor. Ama gündüz, günlük dediğimiz güneş olması şart değil. O zaman iyonosfer tabakası dünyadan biraz daha yukarı doğru hareket ettiği için o zaman biraz daha sıkıntılı oluyor. İşte Bunların daha iyi bir teknoloji hale getirdiğimiz SATCOM dediğimiz, yani uydularımız var.
The satellite communication system, SATCOM, allows the cockpit crew to communicate over the whole world.
Haberleşme uyduları. Haberleşme uyduları ilgili frekansı işte ya VHF'e bağlıyorlar ya HF'e, uçaklar, airline'lar.
It is also used by any passenger payphone services on board the aircraft.
Uçaklar bunların her ikisine müsait. Daha çok tabii VHF tercih ediliyor. Dolayısıyla genelde 3 numara dediğimiz bu SATCOM sistemine. Dolayısıyla SATCOM sistemi sadece VHF değil tabii. Onu da yanlış ifade etmeyelim. Orada ACARS dediğimiz başka bir sistem daha var. Dolayısıyla SATCOM sistemi direkt olarak haberleşme uydularıyla iletişime geçiyor. Tabii radyo frekansı çok yüksek olduğu için dolayısıyla çok net ve dünyanın neresinde olursak olsun gece veya gündüz görüşme imkanımız var. Hatta SATCOM sistemi, işte onların menüleri var ilgili kokpitte. İşte MCD dediğimiz, FMS-CD dediğimiz, oralardan şirketin direkt numaralarıyla da görüşebiliyoruz. Veya kendimiz oradan bir numara girersek orada da, yani sabit telefonlarla, cep telefonlarıyla, ama sadece tabii kokpit ekibi için geçerli bu. Sonuçta tabii çok temiz ve uzun mesafe, kısa mesafe diye öyle bir sıkıntısı yok. Uçak ister havada olsun, ister yerde olsun, ister yağmurlu olsun gibi. Dolayısıyla çok net bir iletişim var. ACARS dediğimiz işte biraz evvel o VHF 3 veya EHF 3'e takılan, genelde tabii VHF'i tercih ediliyor.
ACARS stands for Aircraft Communication, Addressing and Reporting System.
Bunda amacı gene yer istasyonlarıyla, işte data link kontrol merkezleri, tabii mesafe uzunsa görüşeceğimiz, bunların üzerinden, yani bildiğiniz telefon veya internet kabloları üzerinden yapılan.
It allows exchange of information like flight and maintenance data between aircraft and the ground. It uses VHF or SATCOM for communication with the ground station.
Ama ne yapıyor? Mesafe uzadığında. Dolayısıyla ya SATCOM kullanacak ya da VHF sistemi. Tabii VHF mesafesi kısa olduğu için bu sefer ne yapıyoruz? Provider'larla anlaşıyoruz. Yani bu işe ne derler, sektör halinde hizmet veren tabii ki kuruluşlar var. Onlarla anlaşma yapıyor airline'lar. O zaman onların altyapılarını kullanıyorlar. Yani o altyapıları dediğimiz işte airline operation kısmı veya MCC dediğimiz kısım, buralardan uçakla bilgi transferi için, bu konuşmak için değil. ACARS dediğimiz Aircraft Communication and Addressing Reporting dediği sadece uçaktaki parametreler. Tabii daha çok arıza olduğunda veya işte AOC dediğimiz Operation Control Center uçağa, kokpit ekibine bir bilgi göndermek istediğinde bu sistem üzerinden, yani yazılı text olarak gidiyor, konuşma olarak ACARS sistemi kullanılıyor. Ya da uçakta işte uçuşta veya indikten sonra neyse bir arıza meydana geldiyse bu arızayı da ne yapıyor? Ana merkeze, her airline'ın veya her bir bakım kuruluşunun bağlı olduğu airline'a göre onların ana merkezleri var. Oradaki yerlere bunları gönderiyor. Dolayısıyla uçaktaki bir takım bilgileri buradan takip edebiliyoruz. Bu da esasında çok gelişmiş bir sistem değil. Niye? Teknoloji biliyorsunuz devamlı ilerliyor. Dolayısıyla şimdi artık imalatçılar Airbus'un veya Boeing'in farklı bir uygulamaları var. Onlar üzerinden tabii ki çok daha net bir şekilde, daha randımanlı, verimli bir şekilde ki bunları Airman diyoruz. Mesela Airbus'ta bu Airman dediğimiz işte airline tarafı, yani operatör tarafı için veya AirNav dediğimiz bu da bakım kuruluşu için uçaktaki bir takım arızaları göndermesi veya yerden işte o MCC dediğimiz uçağa bir takım arızalarda işte onları yardımcı olmak için kokpit ekibine o tarzda kullanılan sistemler tabii ki daha gelişmiş halde. ACARS biraz daha şu andaki günümüzden teknoloji olarak daha geride. Communication Chapter'ı dediğimiz, yani modül 11'deki level 2 dediğim veya modül 13 B2'nin level 3 orada da. Dolayısıyla onlardan gene bir tanesi de alt konu olarak voice recorder'larımız var.
The Cockpit Voice Recorder System, or CVR, stores all communications of the flight crew for later accident or incident investigations.
Voice recorder'lar da tabii şu andaki teknolojiyi konuşursak son 2 saatlik bir kayıt yapıyor. Digital Flight Data Recorder, Cockpit Voice Recorder. Bunlar uçağın hep arka tarafına takılır. Oraya konması tercih edilir. Malum kötü haber. Bunlar kayıt ediyor. İşte uçak herhangi bir kaza kırım geçirirse, bu kaza kırım geçirdiği zaman uçak en az hasarı alabilecek olan bölge kuyruk tarafıdır. Kuyruk tarafı dediğimiz zaman tabii tam arkası değil. İşte uçaklarda kullandığımız horizontal ya da yatay stabilize kompartmanı var. O kompartmanın oraları veya bazılarını biraz daha arka kargoya, uçaklara göre değişiyor. Ama hiçbir zaman ön tarafta, orta tarafta değil. Genelde kuyruk tarafına tercih ediliyor. Dediğimiz gibi daha az hasar olduğu için. Havacılıkta zaten kaza kırım diyoruz. Tabii havacılıkla ilgili olan arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız da artık bu literatürü de alışması. Yani uçaklar düşmüyor. Uçaklar kaza geçirmiyor. Sadece havacılıkta kaza kırım dediğimiz o kelimeleri kullanıyoruz.
Son 2 saat dediğimiz kokpit ekibinin kullandığı haberleşme sistemleri kaydediyor. Bunlar ne? İşte telsiz haberleşmesi olur. Veya interfon kullanıyorsa kabin interfon, kabin ekibiyle onları. Dolayısıyla bunlar 4 kanaldan kaydediyor diyoruz. 4 channel diye. Bir tanesi de kokpitte başüstü panelde. Orada küçücük bir mikrofon konur. O mikrofon da konuşmalar için değil. Ha, konuşmaları da kaydeder tabii. Ama işte işler kötü giderse, yani uçuş emniyeti bozulduğunda her uçakta bir sesli ikazlar vardır. O sesli ikazların neler olduğunu kaydetmek için de bir tane de mikrofon kullanılıyor. Gene uçağa göre yerdeyken bunlar normalde çalışmıyor. İşte ya bakım amaçlı veya onlarla ilgili bazı uçaklarda işte ground control dediğimiz push buton var. Veya bir başüstü panelde bir switch var. Veya motor çalıştırdığımız zaman otomatik olarak çalışmaya başlıyorlar. Uçaklara göre bunlar biraz değişiklik oluyor ama yerde enerjiliyken normalde bunlar kaydetmiyor. Son 2 saat dediğimiz şöyle bir, bu tabii bir döngü. Yani işte 120 dakika düşünün. İşte 121. dakikaya geldiğimiz zaman birinci dakika otomatik olarak siliniyor. İşte 125. dakikaya geldik kayıt için. İlk 5 dakika siliniyor. Bu son 2 saat zaten last 2 hours diye geçer. Bu devamlı böyle bir döngü halinde son 2 saati kaydediyor. Ha diyeceksiniz ki uzun uçuşlarda ya işte 10 saatlik, ne bileyim 6 saatlik uçuşlar var. O 2 saat yeterli mi? Malum işte kaza kırım geçirdiği zaman uçaktan o andan geriye doğru 2 saat diye düşünün. Dolayısıyla o 2 saat tabii ki yeterli. Önlerinde şöyle Underwater Locator Beacon dediğimiz bir tane ultrasonik olarak bize gönderen, yani ses dalgaları, ses sinyalleri gönderen bir verici var. Bu maalesef işte kaza kırım tabii okyanus veya işte deniz veya göle olursa bu CVR'ın yerini bulunması için bu verici kullanılıyor. Akustik sinyaller diyoruz. Dolayısıyla gemicilerin daha çok kullandığı bu frekanslar. Tabii belli bir metreye kadar, belli bir saate kadar çalışıyor. İçlerinde pil var. Tamamen bağımsız, uçaktan elektrik almıyor. İşte suyla temas ettiğinde öyle düşünün. Tabii tatlı suyla veya işte tuzlu suyla fark etmiyor. O zaman bu sinyal göndermeye başlıyor. İşte yani malum işte yerini tespit etmek için.
Bunları halk arasında biliyorsunuz kara kutu diye söyler. Tabi halk arasında kara kutu, kara kara kötü haber anlamında. Yani kötü haber veriyor anlamında diye öyle bir tane efsane isim konmuş. Ama renkleri gördüğünüz gibi orange dediğimiz bir de fosforludur bunlar. Ve hem Digital Flight Data Recorder'da hem de CVR'da sadece bunlarda kullanılır. Uçaktaki diğer box'lar farklı renklerdedir. Bunu özellikle bu renkte olması renk olarak bir de fosforlu, yani gece karanlıkta da rahat bulunması için bu şekilde tercih etmişlerdir. Evet, Communication'ında bir tane de gene maalesef kaza kırımda kullandığımız ELT dediğimiz bir teknoloji var.
The Emergency Locator Transmitter, or ELT in short, can help to find the location of the airplane after an accident.
ELT'ler şurada da gördüğünüz gibi Emergency Locator Transmitter. Bu artık bütün uçaklarda standart. Tabii çok eski teknolojide yoktu ama orta ve yeni teknolojide bunlar takılıyor. Böyle bir switch'i var. Ne demek? Bu normalde çalışmıyor. Ha, test için biz bazen bunu bakım amaçlı kullanıyoruz. Yerde tabii ki onda task kartı çıkarsa. Fakat sistem hem arm modunda, yani bekliyor. Neyi bekliyor? Malum işte kaza kırım bekliyor. Bununla ilgili ayrıca bir anten konuyor gövde üstünde. Bunun bir tane kendi transmiteri var. Transmitter antene çok yakın. Yani kabinin arka tarafına doğru yolcu kompartmanında. Orada ceiling panellerin arka tarafında oraya monte ediliyor ki antene yakın olsun diye. Oraya konmasının gene esprisi aynı CVR, DFDR gibi daha az hasar olan bölge olduğu için oraya tercih ediliyor. Bu ELT dediğimiz bir transmitter, verici. İçinde G switch var. Yani bir kaza kırım olduğunda, belli bir akselerasyon olduğunda ne yapıyor? Otomatik olarak aktif hale geçiyor. İki tane ayrı frekans kullanılıyor. İki tane ayrı frekans tek bir anten gibi de gördüğümüz ama içinde tabii iki tane farklı anten var. Gene airline'lar, provider dediğimiz, yani bu işe hizmet veren firmalar var. Onlarla kontrat yapıyorlar. O kontratta bir tanesi GPS üzerinden gönderiyor. Yani satellite'lar, yanlış söyledim, uydular üzerinden. O uydular üzerinden gönderen bir frekansla uçağın tabii ilk böyle bir bilgisi bu dediğimiz provider şirketine gidiyor bu sinyal.
Dolayısıyla orada tabii giden bilgi uçağın registration'ı, yani işte hangi ülkeye, hangi ülkenin sivil havacılığına kayıtlı. Artı registration dediğimiz kuyruktaki şirket artı o şirketin verdiği işte kaçıncı sıradaysa bir harf kombinasyonu var. Mesela TC, Türkiye Cumhuriyeti, işte Türk Sivil Havacılığına kayıtlı olan uçakları veriliyor. İşte registration öyle başlıyor. Sonra bir dash dediğimiz bir çizgi. Ondan sonra şirketlere göre üçlü bir harf kombinasyonu var. Bu harf kombinasyonu sivil havacılıklar verir. Dolayısıyla bu gönderilen ikaz, yani radyo frekansı olarak gönderilen bu bilginin içinde bunlar var. Yani uçağın kime ait olduğu, hangi ülkeye ait olduğu, hangi hava yoluna ait olduğu, artı hangi kod verilmiş veya registration verilmiş onu söylüyor. Artı bir de uçağın işte modeli genel olarak, işte Airbus mıdır, Boeing midir genel olarak o tarz bilgiler de veriliyor. Tabii böyle bir haber ulaşınca bu provider dediğimiz şirketlere, onlar tabii hemen kontrat yaptıkları airline'lara haber veriyorlar. Böyle bir sinyal alıyoruz, bunu teyit edin diye. Tabii maalesef sivil havacılıkla beraber bunlar teyit edildiğinde, niye? ATC kulesi de çünkü ne yapıyor? Ekrandan kayboluyor. Air Traffic Controller dediğimiz orada uçakları takip eden bir tower control dediğimiz bir merkez var. Her havalimanında işte ramp tower dediğimiz. Dolayısıyla orada tabii uçağın sinyali kaybolduğu zaman maalesef işte teyit o şekilde yapılmış oluyor. İkinci frekans dediğimiz o da VHF bantı dediğimiz. Yani aynı bu konuşma, haberleşmede kullandığımız VHF gibi. Tabii konuşmak için değil. O da ne yapıyor? Bir sinyal gönderiyor. Ki o da uçağın ne derler? Daha net bir şekilde kaza kırım geçirdiği yeri bulabilmek için. Dolayısıyla ELT bir defa işe yarıyor. O bir defa da maalesef bazen son defa olmuş oluyor. Dolayısıyla bunların da tabii bakımları zaman zaman ne yapıyoruz? Bunları da kullanıyoruz. Evet kıymetli gençler, sizlere şöyle genel bir bilgi vermek istedim. Daha sonraki zamanlarda başka bir modül veya başka bir konuyla tekrar karşınızda gelmek isterim. Kendinize iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar.